O gün kepçe olmuş olsaydı ertesi gün bak olduğu günde o gün kepçe bir tane kepçe olmuş olsaydı 5-6 kişi kurtardı. Burada 10 kişiden fazla adam şey. Ben daha dün gittim 7 tane mezar yerini kazdım. Bak ya mezarı duruyor, 2 tanesini gömdüm daha. 5 tanesi gelecek Maraş'tan. Onları bekliyorum.
Burada karı koca hayatını kaybetti.
Karı koca hayatını sahipsiz.
Hayvanları da burada sahipsiz şu an. Hayvanlar da burada sahipsiz.
Canlı olarak kocası ses yok. Efendim hanımı bağıra bağıra biz komşuyduk şurada.
Evet.
Bize ne olur beni bir an önce kurtarın ama kepçe yok. Kepçe bulamadık. Şuraya bir kepçe gelmiş olsaydı. Ama gelmedi. Hayvanlar telef olmazdı. O insan kurtulurdu. Öbür tarafta şimdi gidersek komşum var. Aynı keza.
Aynen, evet.
Aynı keza. Gelmedi. Bak onu da dördüncü gün çıkarttık. Dördüncü gün öldü yani adam. Yalnız gece gündüz bağırıyor. Telefonu.
Pazarcık'tayız. Burada köylü kardeşlerimizle birlikteyiz. Dulkadiroğlu'na bağlı Söğütlü köyünde korkunç bir yıkım var. Burası tepelik bir bölge olmasına rağmen zemin uygun olmadığı için, toprak olduğu için bütün bir tepeler ve vadi boyunca yıkılmış, harabeye dönmüş. Bu köyde 8 can gitti. Büyük bir acı var ve bütün evler yıkılmış durumda. Bugün Sibel Hürtaş'ın çok önemli bir haberi vardı Evrensel'de. Hatay Valiliği bir rapor hazırlamış. Maraş'tan Hatay'a kadar uzanan bu bölgede zaten 7.7'lik bir deprem bekleniyor ve bununla ilgili bir senaryo hazırlanmış. Bu senaryoda da raporlar 2021'de tutulmuş. Köylülerin, insanların, buradaki halkın bu tehlikeden haberdar olmadığı tespit edilmiş. Valilik tarafından tespit edilmiş ve üzerine neler yapılması gerektiği tek tek yazılmış. Ama 2021'den bu yana yapılan hiçbir şey yok. Alınan hiçbir önlem yok. O yüzden bu bir doğal afet değil sadece. Bu bir kader planı falan değil. Bu doğrudan doğruya bir deprem katliamı.